Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> yeni gelen spoiler'a bakacağız arkadaşlar. Yani spoiler derken şey anlamında böyle. Markete yeni bir şey gelmiş işte öyle arkadaşlar, şöyle bir şey işte. Ben bunun iki şeyini aldım çünkü ikisini de bayıldım yani. Adeta bir şaheser. Daha sonra bu gelmişti. Hatırlarsanız. Bundan önce gelmişti ama her neyse. Sonra ne gelmişti bilmiyorum. Sonra bir şey gelmedi galiba. Aa, güzel oldu bana. Bunlar geri dönmüştü arkadaşlar. Birkaç gün önceydi o da. <clears throat> Bunlar. Ben bunun saçını çok istiyorum ama saçını alamam. Her neyse boş verin. <clears throat> Sonra başka bir şey bulamıyordum. Aa, bunlar gelmiş. Aslında bunlar daha önceden gelmişti ama ben görmüştüm. Ama şimdi videoda onu göstereyim. Arkadaşlar ben şuradaki periyi yapmaya çalıştım. Ama tam olarak yapamadım. Her neyse bu sorun değil. <coughs> Pardon arkadaşlar. Bugün biraz üşütmem tuttu. Oha, iskelet kral zırhı var. Ne yapayım? Her neyse. Oo. Oha. Bu şeyden Minecraft zombisi var. <laughs> Minecraft güncellemesine gelmişti. Şu anda hala duruyor. Ya şu hayalet oyuncak bebeği çok istiyorum. Niye bende yok? Her neyse. <clears throat> Şu aracı da istiyorum ama bunu da ben sahip olamam. Yani ben gerçekten sevdim. Güzel aslında ama ben niye şimdi güzel dedim bilemiyorum gerçi. Burada arkadaşlar sakız çiğniyorum. <clears throat> Serimi almayı unutmuşum. Arkadaşlar hani benim arkadaşım vardı ya işte. O hasta oldu. Hastanede yatıyor ama gerçek hayatta işte o nedenle gelemez. <clears throat> O yüzden.
Yani her neyse. Arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olup güzel de bir yorum yazarsınız. Gerçekten çok memnun oluyorum. Biz buraya gizli yer yapma videosu falan da çekebilirim aslında. Mantıklı. Kendimizi bebek yapıp orada öyle durabiliriz. Yani bebek yapıp. Eğlenceli olmaz mı sizce de? Ben keyif alırım. Ha, bakın arkadaşlar uçtu. Arkadaşlar, ya ben bunları alamadım, Allah kahretsin. Biz bunun şeyini bulmamaya mı denesek ya? Bilemedim. Nasıl bulacağız ki gerçekten? Abi şunlar keşke üzerimize kapansa. Mesela farkında mısınız bilmiyorum ama suyun altında dev gibisi var. Aa, neden olmasın ki sadık dost kızı. Ben sana bunu versem. Heh. Mavi kargayla anca takas ederim bunu. Bekle. Tamam. Hayır, hayır, bak ben de olmayı istiyorum. Tekrar sadık dost. İnşallah kabul eder. Bakalım bakalım ne verebiliriz ki ona. Şahin vereyim, al. Ya geze misin ya? Gerizekalı mısın? Ne istiyorsun? Bay bay. O zaman ben sana vereceğim hiçbir şey yok. Yani <clears throat> arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı, bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.